Saadet Partisi'nin haftalık yaptığı toplantıda, basın toplantısında konu İYİ Parti'de olduğu gibi Saadet Partisi'nde de Türkiye'deki orman yangınlarıydı. Bu konuyla ilgili araştırma yapılması gerektiğini belirttiler. Haberimiz geliyor.
Ülkemizin birçok yerinde meydana gelen orman yangınlarının ardından Eskişehir Saadet Partisi İl Yönetimi de bir basın açıklaması yaptı.
Ülke olarak hepimizi büyük üzüntüye sevk eden ve derinden yaralayan bir tarafta sel felaketleri, diğer taraftan ciğerlerimiz olan ormanlarımızın birçok bölgede eş zamanlı yangınlara maruz kalması neticesinde can kayıplarımız, tarım alanlarımız, yerleşim yerleri büyük zarar görüp birçok canlı telef oldu. Saadet Partisi olarak yangınların ardından bir sabotaj olup olmadığı mutlaka ortaya çıkarılarak sorumluların en ağır şekilde cezalandırılmasını temenni ediyor. Sel felaketlerinde ve orman yangınlarında ölen tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet, geride kalanlara başsağlığı diliyoruz. Ülke ve millet olarak bu sıkıntıların Allah'ın yardımıyla üstesinden geleceğimize inanıyor ve geçmiş olsun diyoruz. Özellikle de yetersiz imkanlara rağmen büyük bir gayret gösteren tüm kardeşlerimize teşekkür ederiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kıymetli hemşehrilerimiz, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. yirmi yıllık bir iktidarın her şeyle gücü ve yetki elinde bulundurmasına rağmen böyle acil durum ve afetlerde bakanların ve Cumhurbaşkanı'nın kendi ifadeleri ve gördüğümüz tablo ne yazık ki ciddi bir eylem planlarının olmadığını apaçık ortaya koymuştur. Bu süreçte ivedi şekilde hasar tespit çalışmaları yapılıp en azından vatandaşlarımızın mağduriyetleri giderilmelidir. İnşallah bundan sonrası için gerekli dersler ve tedbirler alınıp olası afetler için hazırlıklı oluruz.